Sinemaya gidelim.
Tamam. Hadi gidelim. Hadi. Allah Allah gidelim hadi. Gel gel.
Tamam, gidelim hadi.
<laughs> Evet yaratıklarım, kelebeklerim, akımalarım. Bundan sonra artık bütün skeletonlar dünyayı basacak ve ben kazanacağım. <laughs> Artık bütün skeletonları dünyaya sarın kelebeklerim. <laughs> Uğur Böceği ve Kara Kedi bugünden öldü. <laughs>
Hadi.
Hadi sinemaya gidelim ya.
Olur hadi.
O da, onlar kim?
Ha?
Aa! Hemen kaç!
Kaç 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 kaç.
Allah.
Neredesin?
Buradayım, gel.
Nereye gideceğiz?
Gel gel beni takip et. Ah. Diamond kılıcım var, merak etme, seni koruyacağım. Seni pislik. Sen hemen köprüye git.
Köprü mü?
Bilmiyorsun değil mi yerini?
Biliyorum tabii ki de. Ah.
Ben bunların adlarını bildireceğim.
Ben, ben şuradan çıkıyorum. Sesler çok korkunç geliyor.
Zırh buldum.
Ah, ben şuralara çıkıyorum.
Dur geldim.
Ha? İyi misin?
Aa, evet birazcık yaralandım. Yaralanmadım. Ah, yaralandım azıcık da. Hadi gel. Çıkalım. Aa, buradan çıkmak biraz zor olacak değil mi?
Bence korkutucu.
Ayakların acıyor. Evet ayakların acıyor değil mi?
Evet.
Aa, geldim geldim. Allah. Ah. Aa, burada pek güvenli değiliz.
Aynen öyle.
Aa!
Ha, olamaz Adrian. Olamaz. Ne yapacağım ben şimdi?
Hah. Hah, Mehmet.
Ha, Kara kedi, kara kedi. Adrian nerede?
Ne diyeceğim buna ya? Ben miyim atlayayım diyeceğim. Tövbe tövbe. Ha, Adrian'ı güvenli bir yere götürdüm.
Oh, iyi.
Tamam, Uğur Böceği neden gelmedi acaba?
Bilmiyorum.
Neyse ben hemen dövüşmeye gidiyorum. Umarım Uğur Böceği gelir.
Hı, tamam.
Allah.
Şimdi benim de dönüşme zamanım geldi.
Ne?
Ha?
Mehmet? Buna inanamıyorum. O hayvan nedeni.
Hı.
Benim de aynı hayvanım vardı. Mehmet, sen de mi Uğur Böceğisin?
Ya ben bana gerçekleri söylemedin et.
Evet Uğur Böceği.
Ha. Bu tahmin etmeliydim. Sesin ve saçın ona çok benziyordu.
Özür dilerim.
Tamam, seni affettim. Her neyse. Dönüşüp hemen gel. Çünkü işimiz daha çok.
Of, olamaz. Ne yapacağım ben? Şimdi okuldaki herkese...
Hemen dönüş.
Şimdi okuldaki herkese söyler de rezil olur.
Oha, ordu geldi.
Tamam geliyorum Tiki. Melekler. Dönüştüm. Şimdi onun yanına gidelim.
Hemen gel. Zırhlı seni pislik. Bunları kim yapıyor olabilir?
Bu kesinlikle Akuma'nın işidir.
Evet.
İçinden de zırhlar çıkıyor ha.
Yani.
İçlerinden kömürler çıkıyor.
Vay canına. Oo, sen senin zırh bana gelecek kardeşim. O zırhı ben alabilir miyim?
Ben de giyeyim hemen. Şunu da giyeyim, şunu giyeyim. Hı? Nerede bu? Sesleri geliyor.
Orada var bir tane. Koş.
Bu arada tekrar özür dilerim.
Ya bir şey değil ya. Ya ben de inanamadım. Orada bir tane daha birisi var. Ha sen misin?
Tabii, tabii siz beni okula korkak sanıyorsunuz.
Evet Marinette. Ben sana aslında korkak tanımıyordum. Her neyse Marinette. Bunları konulara okulda konuş.
Peki o zaman senin insanın kim?
Bu çok şey değil Marinette. Ben insanımı sana söyleyemem. Ha, meleklerim azalmaya başladı.
Sen beni nereden tanıyorsun o zaman Marinette olarak?
Hatırladın ya, arkadaştık. Seni kurtarmıştım.
Hatırladım, hatırlamadım, hatırlamadım ama neyse.
Her neyse. Meleklerimiz azalıyor.
Hı?
Hadi gitmemiz gerek.
Benim hemen gitmem lazım.
Benim giymem iyisi. Orada saklanabilirim.
Hı? Onu izleyebilirim. Hı? Onun yanına gideyim en iyisi. Evet orada.
Umarım kimse duymuyordur. O zaman evet. Bilek. Pençeler.
Hı, en iyisi birazcık daha geniş bakayım. Şu an çok iyi bakılacağım.
Ha? Uğur böceği. Ha, çabuk uçuyor. Oo, boğuluyor. Uğur böceği. Uğur böceği. Seni iteceğim. Kucakladım seni. Hadi.
İyi misin Uğur Böceği?
Hı hı.
Elimi tut. Elimi tuttum. Gel hemen. Beni yemez sıfır.
Ha, suya niye atlıyorsun? Ha, olamaz. Ha? A, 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 a. Niye?
Evet benim. Özür dilerim. Benim de söylemem gerek.
Önemli değil, bunları hiç kimseye paylaşmasak öğrenemezler.
Tamam. Bu aramızda kalsın.
Olur.
Hı hı.
Bayılacağım galiba. Ha, insan oldum.
Evet, insan olmuşsun. Hadi gidelim o zaman.
Evet arkadaşlar, bu filmimiz bugünlük sondu deme.
Arkadaşlar. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Hepinize hoşçakalın.
Bay bay.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Woo! Üçüncü bölüm yakında geliyor.
Evet, like atıp abone olursanız. Üçüncü bölüm çok yakında geliyor.
yirmi like'a sezon finali gelir arkadaşlar. Yani yirmi aboneye.
Bu on bölüm olabilir arkadaşlar belki.
Evet ama yirmi abone olursa sezon finali geliyor abici.
Oo. Evet arkadaşlar, sezon finalinde çok büyük sürprizler olacak.
Aynen. Belki mod gelebilir ama belki.
Ne modu?
Belki belki modlara gelebilir değil mi Ciş?
Evet.
Hadi bay bay.
O zaman hepinize hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.